İstemiyor musun? Ay sen
Ay tam bebek gibi tarama.
Evet. Kız bebek gibi zaten baksana. Bebek hemşiresi geldi. Bebek hemşiresi.
Bebek hemşiresi geldi bu arada.
Bebek hemşiresi açtı şeyini, damar yolunu.
Bahar. Damarını açamadı diye.
Damar yolunda bebek hemşiresi açtı. Baksana saçlarını ben yaptım. Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Değil mi? Duş aldı, kuruttum, taradım, kuruttum, taradım böyle.
Ben kendimi çok seviyorum da.
Ha.
Ağırlıkla ve kiloyla alakası yok da şöyle bir şey var.
Ne var?
Profesör. Bir daha
Ha.
ihmal etmeyeceğim Allah'ın emaneti vücudumu.
İzleyet etmeyeceğim derim.
29 kilo ne ya?
Şimdi şok olacaksınız. Burada bir modanın ikonu var. Hem de Nihal Candan.
Estağfirullah.
Şunun kokoşluğuna bakar mısınız? Gözlüğüne, gülüşüne, tarzına.
Arkadaşım hediye getirmiş.
Çok yakışmış. Bunun beyazını da görmüştüm sende. Ya bakar mısınız, bir insan bu kadar mı tarz olur? Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben seni çok iyi gördüm.
Orada hediyelere doymuyorum.
Hediyelere doymuyor. Bir de neyi seviyorsun? Şu tırnağını gösterir misin? Şunun kokoşluğuna bakın arkadaşlar. Yani bu tırnak bende yok.
Labubu.
Labubu. Hediye istiyoruz.
Öğrenmeye kalmadı.
Hediye istiyoruz o zaman, değil mi? Labubu hediyesi istiyoruz. Çünkü pastası da öyleydi. Pınar'cığım ona çok güzel bir Labubu pastalı doğum günü kutlaması yaptı.
Pınar'la Tolga sağ olsun.
Evet. Ne kadar güzel düşünmüşler. Dualarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Sağlığımız yerinde.
Nasılsın? <laughs> İyisin iyi. Çok iyiyiz bak, sen ve ben. Beraber bir takımız. Yanındayım her zaman, tamam. Az ye. Tamam. Az ye, yaz geldi. Denize girme ihtimalim var. Elbiseler ince. Artık kusurlar kapanmıyor. Tamam. Şimdi durduk yere psikoloğa para vermeyelim. Bunu kendi aramızda halledelim, tamam. Problemlerimiz var. Farkındayız. Kimse de çok akıllı değil, bakma. Yani anladın mı? Bir deli biz değiliz. Belki biz akıllıyız. Biz daha henüz kimin deli olduğunu da bilmiyoruz yani.
Ay şu an öğrendim. Nihal'in kalbi durmuş ve kalp masajı yapılıyor. Yani yalvardım telefonda, ne olur dedim. Kussam bile, öğürsem bile yemeye çalış diye.
Bahar'ı aradım şimdi. Annesi haykırıyor orada. Kapattılar telefonu, konuşamadım. Ve mesaj attım. Yanıt alamadım. Ama çok üzgünüm. Psikolojisini toparlayamadı o kız. Yani bence Nihal hani bunu bir nevi yememeyi intihar olarak gördü. Yani ben öyle düşünüyorum. Çok üzgünüm. Haber bekliyorum. Çok üzgünüm.
Yaşam savaşını kaybeden Nihal Candan'ın son sözleri yürekleri dağladı. Anoreksiya nedeniyle 23 kiloya kadar düşen ve yoğun bakıma alınan Nihal Candan'ın önceki gün kalbi durmuştu. Müdahalesi sonrası hayata döndürülmüştü. Ancak 24 saat içinde kalbi ikinci kez durdu ve kurtarılamadı. Ünlü genç fenomenin yaşayamıyorum şeklindeki son sözleri ise yürekleri dağladı. Yeme bozukluğu hastalığı nedeniyle 23 kiloya kadar düşen ve yoğun bakımda tedavi altına alınan Nihal Candan'ın önceki gün kalbi durmuş, müdahale sonrası hayata döndürülmüştü. Ancak 24 saatlik kritik sürecin sonunda kalbi ikinci kez duran ünlü genç fenomen sonunda kurtarılamadı. Sosyal medya fenomeni kardeşler Nihal Candan ve Bahar Candan Kasım 2023'te dolandırıcılık ve kara para aklama suçlamayla tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Tutukluluğu sürecinde ciddi sağlık sorunları yaşayan Nihal Candan'a yeme bozukluğu olarak bilinen anoreksiya nevroza teşhisi konmuştu. Sağlık durumu her geçen gün kötüleşen 27 yaşındaki Candan hastalığın ilerlemesiyle yaşadığı psikolojik çöküntü nedeniyle geçtiğimiz aylarda tahliye edilerek hastaneye kaldırılmıştı. Ancak tedaviye direnç gösterdiği ve yemek yemeyi reddettiği öğrenildi. Kardeşi Bahar Candan geçtiğimiz günlerde yaptığı çarpıcı bir paylaşımda ablamın organları iflas etmiş, tedaviyi reddediyor, ölmek istiyor diyerek Nihal'in durumunun ciddiyetini koruduğunu söylemişti. Yoğun bakımda tedavi altına alınan Nihal Candan'ın kalbi 19 Haziran'da durmuş ancak doktorların müdahalesiyle yeniden çalıştırılmıştı. Dün gece ise ikinci kez kalbinin durduğu ve bu kez tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadığı açıklandı. Ünlü genç fenomen yaşam mücadelesini kaybetti. Güzellik uzmanı Sevim Alan ölüm haberinin ardından sosyal medya hesabından dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Alan yaşayamadı, yaşayamıyorum demişti. Annesi dün son zamanlarda Allah'a yöneldi, çok dua ediyor yaşamamak için dedi.
Nihal cezaevinden çıktığında hastalığı zaten ölümcüldü ama sapasağlamdı. İnsani yaşadıkları değil, haksız yere yaşamak zorunda kaldıkları öldürür. Çok üzüldüm ifadeleriyle duygularını dile getirdi. Nihal Candan'ın cenaze programı da belli oldu. Nihal Candan'ın cenaze namazı 24 Haziran Salı günü öğle vakti İstanbul Levent'teki Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde kılınacak. Cenazesi Kilyos mezarlığına defnedilecektir. Sevenleri ve ailesi ve sevenleri son yolculuğuna uğurlamak için hazırlanıyor.